Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan, yine bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Bugün Klan Savaş Ligi'nin dördüncü gününün e, videosunu çekeceğiz. Hep birlikte saldırısını yapacağız. Ancak ha, tek bir saldırıdan oluşan bir video olsun istemediğim için de dün kurtarmış olduğumuz hesabımızla işte biraz sağına soluna inceleyeceğiz. Bakalım ne varmış ne yokmuş vesaire. Ondan sonra da e, saldırımıza yavaştan geçeceğiz. Bir de arkadaşlar e, bu hesabımızın ismini değiştireceğim. Sizce ne yapmalıyım? E, bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İsmi şu yüzden böyle e, Bağım Mobilyacı. Ondan dolayı zamanında böyle şey fazladan hesap açar, açayım derken böyle rastgele random bir şey yazacağımıza böyle bir şey yazmıştık. E, neyse. E, onun dışında biraz reklam da yapmış olduk bu şekilde ama. <laughs> E, neyse bir de kendi reklamımızı yapalım. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, yanlış görmediysem daha X sayılarını yerleştirmemişiz. Aynen öyle. Şu X sayılarını bir yerleştirelim. Bir tane daha yerleştirelim. Bir tane daha hava patlatıcımız var değil mi? Onu da koyduk mu daha iki tane inşaatçımız boşta kalmış olacak. Tamam, onlarla da güzel bir yükseltme yaparız. Yani muhtemelen duvarlara biraz önem veririm gibi geliyor şimdilik. Şurada bir ödülümüz vardı. Alayım. Güzel. Hemen şurayı bir düzenleyelim. Gel şöyle bir koy. X sayını koy. Sen de gel. Tamam. Etkin olarak bir ayarlayalım. Ee, burayı kökten basmak dört milyon. dört milyon da burası. Burası üç milyon. Aşağı yukarı üç milyon da burası sürer. dört sekiz bayağı da çok istiyormuş. Bizim ne kadar ganimetimiz var burada? on bir milyonluk bir ganimet var. O ilk defa mı dokunmuşum buraya? Tamam. Biraz alırız ya. Bir, bir şey olmaz bence. Toplayalım. Hanım toplayamadım. Toplayalım şöyle güzelce. Evet, bir dört milyon verelim buraya. İksirle verdik önce. Yan tarafı altında verdim. Bir daha toplayalım şöyle. Altınla verelim burayı da. Şu duvarı sen bir bekle kardeşim. Ya dur bir saniye. İksirle verebiliriz burayı. Harikasın. Şimdi bütün duvarlarımız belediye dokuza göre en azından e, çok düşük olmadı. Tamam, tekrardan e, alalım böyle köy düzenimizi. Şimdilik arkadaşlar ordumuz bu şekilde. Ee, daha ordu kaplarımıza yer daha tam yok vesaire. Fakat fena da bir saldırı yapmayabiliriz. Tabi bir de ara laboratuvarımıza bakmak istiyorum. Laboratuvarımıza da ilk defa dokunmuşum. Dün sadece kurmuştum arkadaşlar. Az bir yükseltme yapmışlar. Tamam, sıkıntı yok. Binicimiz maksimum max değilmiş. Tamam, öncelikle olarak arkadaşlar e, ne kullanıyorum? Genelde bebek ejder şifacı e, komününü kullanıyordum Belediye dokuzda ama tamam, sıkıntı yok. Golem de kullanabiliriz. Hatta golem, ama golemden önce şu bir Deprem büyüsünü basmak istiyorum arkadaşlar açıkçası. Deprem büyüsü gerçekten çok önemli bir büyü. Özellikle de benim gözümde. Böyle buraya ödülümüzü de alalım. Tamam. Bir de köy bulalım bakalım arkadaşlar. Boş verin burayı. Oo, güzel köy bulmayacak ki şimdi bu bize. Uğraş dur. Hmm. Neyse en azından şuraya saldıralım. Zaten bizim de elimiz budumuz belli. Çok ahım güçlü değiliz. Klan kalesi dolu mu? Boş mu bakalım. Boşmuş. Güzel. Kralımızı, kraliçemizi gönderdim. Defansif kraliçenin icabına bakacağız şimdi orada. Sadece barbar kral kalacak geriye. Şu okçuları kenarlara bırakalım. Barbar kralın özelliğine bastım. Bu arada barbar kralımıza deprem çizmelerini alacaktık. Onu unuttuk. Neyse sıkıntı yok. Bincilerimize saldırımıza geçtik. Kraliçemizin de özelliğine bastım. Büyücülerimizi sağlı solu gönderiyorum. Bir tane şifa gönderdim. Bir tane de klan kalemizi buradan kullandım. Büyücülerimizi spamlamaya devam ediyorum sağdan soldan. Güzel de bir temizlik yapıyorlar açıkçası. Şöyle bir şifa büyüsü daha gönderdim. Evet, dev bomba da çıkarttık. Güzel. Barbar Kral'ın üzerinde bir zehir büyüsünü patlattım. Zehir, büyü, zehir büyümüz Barbar Kralı biraz yavaşlattı. Bir de dev bombayı şifa ile etkisiz hale getirmemiz de güzel oldu. Bir de dev bombaların çoğuna dışarı vermişler. Bir şifa büyüsü daha patlatacağım. Çünkü binicilerimiz bayağı bir şey kaybetti ve üstüne üstüne elimize kalacağına binicilerimiz hayatta kalsın daha iyi. Ya fullledik neticede ama daha iyisi olabilirdi. Şu an biraz yalap şap saldırdık biraz. Tamam, güzel. Önemli olan şu an bizim için e, buradaki sandığı açmaktı açıkçası. Gelmişken bir tane sandık açmadan çıkmak istemedim. Bir de iyi oldu, en azından ligimiz belli olacak şimdi. İlk, ilk kez saldırdığımız için. Haydi bismillah. Güzel bir şey ver be. Destansı verdi. Buraya bir S S almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle S S'imizi aldık. Haydi bismillah. Bastık. Bastım ve ne çıktı? Savaş kitabı çıktı. Çok güzel oldu bu. Bunu da bir S S aldım arkadaşlar. Hiç beklemiyordum şahsen. Bu hesaptaki açmış olduğumuz ilk e, sandık gerçekten e, güzel de bir verim elde ettik yani. Hani genel zaman çer çöp şeyler veriyordu. Bu sefer nasıl güzel bir şey verdi. İnanın ben de şaşkınım. Burada deprem çizmelerini alacağız. Tam bu şekilde dursun şimdilik. Birazcık daha sonra yükseltmemizi yaparız. Ganimetlerimizi toplayalım şöyle bir. Oo. Bütün duvarları bitirsek mi ki acaba ya? Yok ya, bütün duvarları bitirmek çok mantıksız olur erkenden ama sanki bitireceğim gibi arkadaşlar ya. Sanki bitireceğim gibi ya. Mesela burayı ne kadar istiyor? O depomuz yetmiyor. Daha depolarımız bizim çok düşük seviye be. on bir, on bir. Şuna bak ya. Tamam.
Tamam, yavaş yavaş geliştiririz o zaman arkadaşlar. Çok da takmaya gerek yok. O zaman şöyle bir yarıya bölelim, bölelim burayı. Ya şuradan böleyim. Bu tarafı şöyle X ile verelim. Şöyle bir otur yerine. Heh. Gerisini de altında verelim. Tamam, en azından bir, bir kısmı öyle olmuş oldu. Ve ganimetimizi indirmiş olduk. Klan kalesi. Bu arada ordu kamplarına basabilirdik. Hmm, güzel bir tercih. O zaman bir tane ordu kampı basalım. Bir... Aslında tamam, bitirebiliriz. O zaman tamam, bunu, bunu bitirelim arkadaşlar. Buradan ödülümüzü tekrar toplayalım. Bir miktar daha alalım. Ee, bir tane daha ordu kampımızı basalım. Ardından kraliçeden önce birazcık duvar bassak aslında. Şuraya kadar bir daha bassak. Şöyle dur kardeşim sen. Şurayı bir altına basalım. Tamam, birazcık azalttık en azından. Kraliçeyi de uyutalım. Güzel bir gelişim oldu bence. Sonra köy üzerine ayarlarız bir şekilde. İsteğimizi gönderip artık videomuzun konusuna geçelim. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, ana hesabımızda karşınızdayım tekrardan. Burada şöyle bir şey göstermek istiyorum. Demin biraz önce şey video, videodayım zannedip arkadaşlar bir seviye sonsuz kitabına verdim. on beş seviyede on altı seviyeye yükseldi. Onun dışında işte seviyelerimizi de göstermiş olayım bu şekilde şimdilik. Ya sırayla arkadaşlar, önce sonsuz kitabı, sonra uçan kalkandan önce domuz binici, sonra uçan kalkanı fullleyeceğiz. Ondan sonra da şey, diken topa doğru abanırız yavaş yavaş. Aslında deprem çizmelerini de açıkçası yükseltmek istiyorum ama ya şimdi e, fullenmeden de kullanmak istemiyorum açıkçası. Neyse, hemen rakibimizi bir inceleyelim. Karşımıza bir belediye on altı ama erken basılmış bir on altı var arkadaşlar. Maalesef ki aşırı rezil bir köy. Hani tamam, benim de erken basılmış hesaplarım var. Hatta ana hesabımız bile erken basılmıştı, toparladık vesaire falan filan. Hiç bu kadar erken basılmış bir köy olmadı bu zamana kadar. Hani monolit falan filan bunların hiçbiri bizi kurt kendisini kurtarmayacak. Buranın içinden geçeceğiz Allah nasip kısmet ederse. Klan Kalesi'nden de Ejder Ejder binicisi çıkacak bir alt köyde. O şekilde o da belediye on altı erken basılmış bir köydü. Buraya saldırımızı gerçekleştireceğiz. Ordu kombinasyonumuz bu şekilde. Haydi bismillah, saldırı butonuna bastım. Gitti. Öncelikli olarak kendi kuşatmamı kullanacağım. Çünkü istek alırken klanlar daha az istek almış, bağış almış gibi gözükeyim. Bağışım her zaman daha yüksek olsun istiyorum. O yüzden şu anda kendimle, kendi kuşatmamla yetinebilirim. Onun dışında ya o kadar hani kırmamız gereken bir duvar yok ki. Hani anlatamam.
Deprem büyülerini şöyle atacağım arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. bir iki üç dört. bir iki üç dört. Belediye binası uyanmış uyanmamış çok problem değil. bir iki üç dört golemlerimi attım. bir iki üç tane sol, bir iki üç tane sağ, diğerlerini ortadan gönderiyorum. Buz golemi, tomruk, kral, kraliçe, koruyucuyu da gönderdim. Tomruğun da özelliğini kullanmamış oldum. Yani açmadım en azından. Bizim için başarılı olmuş oldu. Tam ejder ejder binici değil de iki tane. Oo, bu arada güzel yani, çok hızlı bir şekilde eritti bizim buz golemimizi. Tamam, sıkıntı yok. Biraz daha ilerleyin. Şampiyonumuzu da merkeze doğru gönderiyorum şimdi. Şöyle bir öfke büyüsü patlatacağım. Ardından korucumuz nereye kaçtın ya? Lan senin özelliğine bu kullanacaktık. Neredesin koruyucu? Şöyle bir dondurma büyüsü patlatacağım. Belediye binası ve X I aynı anda dursun. Ordu biraz daha aşağı doğru insin. Kraliçenin üzerine doğru gelsin. Şey de kullanırız. Kelle avcımızı da patlatırız. Zehir büyüsünü çok yedik oradan yalnız. Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Kelle avcımızı da gönderdim. üç okçuyu da yardımcı olarak gönderdim. Ya hiçbir şey kullanmadım. Şampiyonum, aman şampiyon demişim. Korucumuzun özelliğine bastım. Hatta kraliçe ve şampiyonun özelliklerine bastım. Rahat yürüyüşlük olsun. Biliyorum, farkındayım, anlatmaya gerek bile yok ama maalesef ki bu şekilde bir e, köy vardı karşımızda. Dilerim ki yarın bir belediye on dört max A'dan Z'ye full artı full bir köy gelir. Onun üçleme videosunu çekeriz. Nasip kısmet ederse Allah. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.